Kahveyi seviyoruz ama bu üç ilaçtan birini kullanıyorsanız kahve tüketirken dikkat. Mesela grip ilaçları. Püsöd efedrin adını verdiğimiz ilaçlar nabzı arttırabilir, kan basıncını yükseltebilir. Bu nabız artışı kahve ile üst üste gelince çarpıntı yaşayabilirsiniz. İkincisi tiroid ilaçları. Tiroid ilaçları kahveden etkilenir. Bu yüzden sabah kahve içme keyfiniz varsa tiroid ilaçlarıyla araya en az yarım saat koymalısınız. Biliyorum tiroid ilaçları da sabah aç karnı alınıyor. Biliyorum sabah aç karnına kahve içmek çok büyük bir keyif ama tiroid hipotiroidi ilacı kullanıyorsanız Etroks veya Levotiroks Kahve içmeye en az yarım saat boyunca ara vermelisiniz. Üçüncüsü nabız ilaçları. Biz bunlar sıklıkla kullanıyoruz. Özellikle kalp etmezliği ve kalp damar hastalıklarında beta bloker adını verdiğimiz ilaçları kullanıyoruz. Bunları verdikten sonra nabız düzeninize bakıyoruz. Ama nabız ölçümlerinizi sürekli kahve tüketimle yaparsanız biz de size yanlışlıkla daha yüksek doz ilaç verebiliriz. Daha yüksek doz ilaç kullanmak istemiyorsanız kahve tüketimden en az 2 saat sonra nabız ölçümünü yapmalısınız. Dikkat ediyoruz bu 3 ilaçtan birini kullanıyorsanız kahve tüketimiyle etkileşmemesine dikkat etmelisiniz.